Arkadaşlar merhaba, ben Hasan. Bugün 2017'nin en baskın destesiyle oynayacağız. O zamanlarda herkes ya bu deste ya da bu destenin varyasyonlarıyla oynuyordu. Yani Prens yerine atıcı oluyordu veya Mega Minyon yerine koruma oluyordu. Ama desteler hep bu şekildeydi. Ben de bu metaya en uygun olarak bu desteği buldum. Çünkü çok fazla elektro dev var ve Prens'e ihtiyacınız var dolayısıyla. Atıcı çok fazla iş yapmıyor. Bu arada rakibimiz Prens de geliyor. Sanırım o da bir dev çift prens destesi oynuyor. Güzel. Prensimiz öldü ama sıkıntı yok. Bu arada bilmeyenleriniz varsa buz ruhu çok iyi bir anti elektro için. Onu tutalım. Çok iyi tutturduk. Tamam, sorun yok. Bazen toplayıcı kuleden daha önemlidir. En azından kuleyi kaybetmedik ve çok büyük iksir avantajımız olacak. Şimdi arkadan başlayalım. Devle. Şu an biz bayağı bir avantajlı durumdayız toplayıcı sayesinde. Rakip de tersten geliyor. Sanırım kule takası istiyor. Ama sorun yok. Mega Minyon'umu defans için saklamak istiyorum. Şöyle silahşörü çevirelim. Tamam. Güzel. O silahşör iş yapacak. Şimdi ben defansa odaklanıyorum. Tehlikeli olabilir o taraf. <laughs> Maalesef Mega Minyon deve odaklandı ve bayağı hasar aldık. Hala iksirde avantajımız var ve Mega'mız gidiyor. Hemen bir atak daha. Tamam. Güzel. Rakip zorlanıyor. Baskıya devam. Alev topu gelmesi kötü oldu ama hala iksirde avantajımız var. Devam edelim. Rakibe izin vermiyoruz. Rakip döngüde olduğunu anladı. O da atağa geliyor. Çünkü her türlü kaybedecekti yoksa. Atağa devam edeceğim. Yalnız ana kulemizin canı az. Oraya acil prens lazım. Güzel.
Prens gidiyor. Ve evet. Bu noktadan sonra rakibin yapacak çok bir şey kalmadı. Ve maçı... Hadi. Tamam, kazandık. Güzel bir maçtı. Başta toplayıcıyı iyi koruduk. O iksirin avantajını resmen buraya kadar kullandık. Ve hiç durmadan baskı yaptık. Evet, sonraki maçtayız. Şöyle bol şans diyelim. Ona bir çarpma. Şimdi tazı olabilir veya mezarlık olabilir. Tam emin değilim. Silahşör arkadan gidiyor. Atıcı geldi. Sanırım mezarlık. Hemen bir tersten baskı yapacağım. Elinde mezar taşı yok. Bir de mega minyon. Elektro dev. Aslında bayağı iyi oldu prensin öyle gitmesi. Elektro dev resmen eridi. İşte bu yüzden prens atıcı yerine. Atıcımız olsa elektro dev'e tamamen çaresiz kalacağız. Ve o kuleyi aldık. Rakibin elini takip etmek çok önemli gerçekten. Mezar taşı olsaydı ataklarımız çok daha zor olurdu. Ama maçın başında çıkardığı için direkt mezar taşısız yakaladık. Ve şu anki avantajımız ortada. Onu silahşör atacağım. Aslında bir atak daha yapabiliriz. Köşeden bir prens. Şu an tek problemimiz mezar taşı. Rakibin iksiri yok. O elektrodev yine eridi. Evet, rakip şu an çaresiz. Bu deste elektrodeve anti bile olabilir. Diğer varyasyonlarını bilmiyorum ama bu varyasyona kesinlikle antiydi. Evet, daha 2 iksire girmeden kolay bir 3 taşla maçı aldık. Elimiz birazcık sıkıntılı gibi aslında. Hemen çevireceğim. Ona bir şey atmama gerek yok. Ama atak gelebilir. Dikkatli olalım.
Bayağı bir iksir avantajımız olacak. Dediğim gibi bazen iksir kontrolü uzun vadede daha avantajlıdır. O yüzden burada toplayıcımı kurdum. Yıldırımı da yok rakibin. Şu an o toplayıcı iş yapacak. Yine arkadan başlıyorum. Elektro devmiş. O da arkadan geliyor. Prensimiz olması yeniden büyük bir avantaj. Şöyle Mega ile destekleyelim. Bir de silahşör. Tamam. İkinci devimiz de döndü. Aynalı kraliyet paketi mi? Sen ciddi misin ya? Her şeyi yok etti oradaki. Ama en azından silahşörümüz gidiyor. Evet, son iksirle kasırga attı, hemen tersten bir baskı. Ve Prens kulede. Şu an hala iksir avantajımız var. Bir toplayıcı daha dikiyorum. Son saniye bir yıldırım geldi. Bu da demek oluyor ki şu an iksiri yok. Yine arkadan başlıyorum. 2 iksire de giriyoruz. Artık iyi baskı yapmalıyız. Şöyle köprüden bir dev. Tersten prens. Yine aynalı kraliyet paketi yaptı. Dev kulede. Evet, şu an yine iksiri yok. Baskıya devam edelim. Atak yaptırmamamız lazım. Hemen devi çevirdim. Devam. Top gelebilir. Çok iyi. Şöyle bir silahşör. Hadi dev. Maalesef vuramadı ama bir dev daha çevirdik. Baskıya devam ediyoruz. Yıldırım geldi. Kötü bir yıldırımdı. Şu an yapacak hiçbir şey yok. Ve o kuleyi aldık. Hayda, az kalsın aynalı yıldırımla kulemizi alıyordu. Ama alsaydı bile muhtemelen 3 taç çekerdik. Bence bu deste hala iş yapıyor ve oynaması çok zevkli. Size de önerebilirim. Bence deneyin. Desteğe koruma da alabilirsiniz veya zehir yerine alev alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Mantığı aynı hepsinin. İyi baskı yapmak. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oh yeah.